Galatasaray Trabzonspor maçı başladı. Kerem ortaya dönüyor. Emre Kılınç ceza alanında karambol anı. İkili mücadele Nwakaeme. Puaç. Boey'den sıyrıldı. Yaptı ortayı. Ceza alanı içinde yine Galatasaray. Kafayla müdahale savunmada. Ani atak şansı şimdi sarı kırmızılar için. Süratle taşıyor topu Halil. Halil gitmeye çalışıyor. Savunma derinliğinde Bruno Peres. Bruno Peres yerde. Faul işareti. Ayağa kalkamadı bu pozisyondan sonra. Bruno Peres. Edin Visca. Aradan Perez'e. Perez sıyrılma arayışında. Sola çekti. Ceza alanında. Kaleye baktı. Vurdu Fatih. İkinci hamle. Çizgi üzerinden çevrildi. Kale alanı Nelson. Yardımcı hakemin uyarısı korner. Cicaldau. Geriye döndü Halil. Emre. Soldan destek var. Ömer Bayram. Hücuma çıktı. Orta hazırlığı yerden. Emre'ye döndü. Emre'nin aradan pası Kerem'e. Ceza alanı Halil. Dengesini kaybetti. İkinci hamle gol pozisyonu Uğurcan. Uğurcan ve hakem köşe noktasını gösterdi. Galatasaraylı oyuncuların itirazı. Denswil Kerem mücadelesi. Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu. Kenara geliyor Atilla Karaoğlan. Bu arada Uğurcan, Trabzonspor'un kaptanı. Maçın ilk sarı kartı. Sahaya döndü, penaltı. Penaltı kararı veriyor. Maçta ikinci sarı kart. Cicaldau, Cicaldau vurdu, gol attı. Galatasaray bir sıfır önde. Cicaldau. Berat top kaybı yaptı. Emre Kılınç sokuluyor şimdi. Berat'tan sıyrıldı Emre. Sağda Boey. Ceza alanında yatarak müdahale. Dönen top. Emre tekrar. Ceza alanı dışı şut pozisyonu. Berkan savunmadan sekti Uğurcan. Son anda sağına uzandı. İnanılmaz bir kurtarış. Boey Puaç mücadelesi. Ve devamında Berkan'ın şutu. Vitor Hugo. Çok zor bir durum kaleciler için ama. Refleksini konuşturuyor Uğurcan.
Edin Visca. Göğüs kontrol. Aradan Dorukhan. Tekrar Visca'ya. Onun pası Bakasetas. Vurdu Fatih. Fatih Öztürk. Bruno Peres. Pasını gönderdi. Halil yerde. Oyun sürüyor. Şimdi Dorukhan uzun bir top gönderdi. Cornelius iyi kontrol etti. Fatih önde. Vurdu. Direkt dibinden dışarı attı. Cornelius. Andreas Cornelius. Dorukhan'dan adrese teslim bir pas geliyor. İyi kontrol ediyor Cornelius. Fatih önde. Kaleyi bulamadı. Direkt dibinden top dışarıda. Visca'nın ortası. Ceza alanı üzeri. Sola açıldı. Ahmetcan vurdu. Dışarı attı. Müthiş bir fırsatta harcadı Trabzonspor. Orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Cornelius'a gelmedi. Nelson dönen top. Gelişine vuruş savunmada Ömer Bayram. Bruno Peres. Trabzonspor baskısı Bruno Peres. İçeriye doğru. Tekrar Bruno Peres üstten out. Edin Visca bıraktı Perez. Bekletmeden vurdu üstten out. Siopis. Visca. Perez'in koşu yoluna doğru Perez. İkili mücadeleyi kazandı, Ömer'den aldı. Ceza alanı orta hazırlığı yaptı ortayı Marcao. Yetmedi. Bakasetas! Mükemmel gol! yüz on beş gün sonra Bakasetas bir bir. seksen dördüncü dakika. Maça eşitlik geliyor Bakasetas. Şimdi Emre. Emre'den orta. Babel'in olduğu yere. Babel ceza alanında. Sağına çekti, vurdu. İnanılmaz bir kurtarış Uğurcan'dan. Uğurcan'dan müthiş bir kurtarış. otuz birinci dakika Cicaldau'nun penaltı golüne. Az önce bu arada top ağlarda büyük hata. Trabzonspor iki bir yaptı. İnanılmaz bir an, büyük sevinç yaşıyor Bordo Maviller. doksanıncı dakika. altı dakika içinde başlanıyor. Feghouli orta, ceza alanı, bir kafa dışarıya. Kerem sağa döndü. Galatasaray için bir beraberlik şansı. Ceza alanı içi. DeAndre Yedlin çizgiye indi. Ortaladı. Babel yükseldi, dokundu. Top köşede Uğurcan. İnanılmaz bir kurtarışla. Uğurcan sakatlandı. Trabzonspor kazandı. Büyük mücadelede dev maçta üç puan Trabzonspor'un.